Hepinize merhaba arkadaşlar. Mira ile oyunda, oyundayız YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polipocket açacağız. Yalnız arkadaşlar ben ilk defa Polipocket aldığım için nasıl açacağım pek bilmiyorum. O yüzden direkt yırtacağım. Yani başka çaresi olduğunu da sanmıyorum. Ay. Açtık arkadaşlar. Kutu içinde kutu. Ay, ayakkabıları düştü. Ayakkabıları plastik arkadaşlar, bükülebiliyor. Tavşanı var bu hanımefendimizin. Ben çok Polipocket izlemem arkadaşlar. O yüzden o yüzden adlarını bilmiyorum. Hanımefendi diyorum. Ay. Arkadaşlar çıkartamadım. En iyisi ben bunları çıkartıp geleyim. Arkadaşlar çıkardım. Bu tavşanımız. Yedek elbisesi var arkadaşlar. Ayakkabıları plastik yine. Burada botları var arkadaşlar. Ayakkabı değil, bot. Hoppa, giydirmesi de kolaymış arkadaşlar plastik olduğu için. Yani kaliteli. Çok kaliteli. Kıyafetini de beğendim, pembeymiş. Pembe en sevdiğim renk. Kırmızı bir küçük bir tarağı var. Tavşanın yem kabı var. Havuçlar. Botları, elbisesi, tavşanı. Ve arkadaşlar bunun kapısı açılabiliyor. Bakın. Açıyoruz. Tavşanımızı içine sokuyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımıza yeni bir kıyafet giydirelim bence. Yeni bir elbisesini denesin değil mi? Ayakkabılarını da çıkartalım. Ah. Umarım giydirebilirim. LOL giydirmek gibi olacağını düşünüyorum. Çünkü benim LOL bebeğim var arkadaşlar. Yakında onun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar giydiremedim. En iyisi giydim. Arkadaşlar giydirdim. Acayip güzel durdu. Önce bir bot da nasıl duracak bakalım. Sonra diğerini deneyeyim. Ama bence bot da güzel <laughs> durmaz. Botlar nasıl giyiliyor diye bakalım diye aldım botları.
Arkadaşlar, benden önce Polipocket alan varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani bununla daha <laughs> güzel olurdu. Bu, bu ikisinin takımı gibi değil mi arkadaşlar? Şunları çıkartayım. Bunları takalım. Bakalım bunlar nasıl duracak. Bence böyle daha güzel spor durdu. Hayvanının kıyafeti yok maalesef arkadaşlar. Ama hayvancığının yemleri var. Anam babasıyla <laughs> yediriyor. Havucu var. Birleşik yapmışlar arkadaşlar iki tane havucu. Ama üç tane yaprak var. Çok saçma. Bir de arkadaşımıza şimdi botlarıyla bunları giydirelim. Uy, nereden açılıyor bu ya? Ayakkabılarını çıkartalım. Evet. Şöyle. Hı. Çok güzel oldu. Şimdi altı. Böyle mi olacak? Evet, böyle. Hoppa. Kolay giydirilebilirmiş arkadaşlar. Hoşuma gitti yani. Sizin düşüncelerinizi de yorumlara beklerim. Heh, tamam. Hoppa. Bence bunlar bununla güzel oldu. Bunlar bununla güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil sesini açmayı unutmayın. Görüşürüz.